Merhaba, ben Elif. Müzede Öğreniyorum projesine Mersin Türk Telekom İlkokulu'ndan katılıyorum. Resim çizmeyi ve ailemle vakit geçirmeyi çok seviyorum.
Merhaba, benim adım Muzaffer Yiğit Alçın. Müzede Öğreniyorum projesine Mersin Türk Telekom İlkokulu 2D sınıfından katılıyorum. Doğayı ve paten sürmeyi çok seviyorum.
Merhaba, ben Nur. Müzede Öğreniyorum projesine Mersin Türk Telekom İlkokulu'ndan katılıyorum. Araştırma yapmayı ve kitap okumayı severim.
Herkese merhaba. Benim adım Mete. Müzede Öğreniyorum projesine Mersin Türk Telekom İlkokulu'ndan katılıyorum. İkinci sınıfta okuyorum. Hayvanları, arkadaşlarımı ve oyun oynamayı çok seviyorum.
Ben Çayan Fırat, 8 yaşındayım. Müzede Öğreniyorum projesine Mersin Türk Telekom İlkokulu'ndan katılıyorum. İkinci sınıfa gidiyorum. Dağda gezmeyi çok seviyorum.